Herkese merhaba, ben Feyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalnız uzun zamandır özellikle yurt dışında bu açılışı yapmadığım için özlemişim, onu hissettim. Şu anda başlıktan da anladığınız üzere Bratislava'dayım ve yine ikinci bir Bratislava vlog geliyor. İlkini de izlemediyseniz açıklamalar kısmından izleyebilirsiniz. Şu anda benim Bratislava'da ne işim var? Eminim bunu soruyorsunuzdur ya da sormuyor da olabilirsiniz. Ben yine de açıklayacağım. <laughs> Ben şu an Bratislava'ya aslında arkadaşımı ziyarete geldim. Bir de gezmek için geldim. Yani asıl işim burada değil. Ben Polonya'da staj yapacağım 3 ay boyunca. Ama gelmişken de gezeyim dedim. Çünkü stajım haftanın 5 günü olacak %90. Gezmeye vaktim olmazsa falan diye. Burada da Buket ve Mustafa arkadaşımla buluştum. Buket'i daha önce görmemiş olabilirsiniz ya da Eskişehir vlogunda izlerseniz görürsünüz. Kendisi Polonya'da Erasmus yapıyor. Mustafa da benim eski Erasmus arkadaşım. Zaten birçok eski yurt dışı vloglarımda da var kendisi. O Bratislava'ya yerleşti. Şu an kendisi bugün bize rehberlik yapacak. Sizi arkadaşlarımla da tanıştırayım. Evet, Buket ve Mustafa.
Merhaba.
Mustafa zaten eski videolarda da vardı. Buket, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Seni gördüm. Çok çok daha mutlu oldum.
<laughs> Niye vloguma oynuyorsun ya? Oynama vloguma.
Ya ne yapayım?
<laughs> Mustafa.
Selam.
Evet, bugünkü rehberimiz Mustafa olacak.
Aynen.
Yaklaşık bir senedir Bratislava'da yaşıyor. Bizi gezdirecek sağ olsun.
Evet.
Şu an nereye gidiyoruz?
Şimdi bir göle gidiyoruz. Göl var.
Hı.
Göl yani işte bu kadar. Ama görürsün.
Büyük Gölmüş isim ama güzel diyorlar.
Aynen.
İlk oraya gidiyoruz.
Çok güzel.
Oradan da şehir merkezine gideceğiz. Dediğim gibi güzel bir Bratislava vlogu bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, burası Büyük Gölmüş. Ama insanlar yüzüyor aynı zamanda. Yani tam göl gibi de değil. Gerçekten plaj gibi duruyor. Ve insanlar burada suya giriyorlar. Güzel bence aslında şehrin ortasında ya. Bir de temiz duruyor baksana. Ben beğendim. Bakayım biraz daha yaklaşayım suya. Gayet temiz duruyor bence. Gayet güzel. Evet, şimdi o gölün, büyük gölün oradan çıktık. Yani genel olarak öyleydi. Çok uzun göstermek istemedim o yüzden. İnsanlar plaja falan giriyordu. Ya bir de hani onları çektiğimi görüp yanlış anlasınlar da istemedim sürekli çevresinde. O yüzden çekmedim orayı çok. Şu anda otobüs bekliyoruz. Otobüse binip Bratislava'nın City Center'ına gideceğiz. Ve orada gezeceğimiz, tadacağımız şeyler var. Güzel, dediğim gibi güzel bir Bratislava vlogu bizi bekliyor.
Bu arada hemen Bratislava'ya gelir gelmez bir olay yaşadık. Ondan bahsetmek isterim. Benim arkadaşım Mustafa dedi ki ben dedi 8 aydır Bratislava'da ticket almadan biniyorum. Hiç kontrolcüye denk gelmedim falan dedi. Biz yine ticket almadan bindik. Cezacıya denk geldik. Bizim pasaportlarımızı aldılar. Dediler ki kişi başı 50 euro ödeyeceksiniz. Tabii biz orada birbirimize sövüyoruz karşılıklı. Sonuçta yalvara yalvara o 3 cezayı bir ceza şeklinde bir ceza 50 euro ödedik. 3 kişi bölüşeceğiz onu. 17 euro olmuş oldu. Yemin ederim. Bu nasıl bir şanssızlık ilk günden ya. Tamam evet biz de suçluyuz. Almadık o biletleri ama Mustafa dedi almayalım dedi. Ben dedi 8 aydır burada binmiyorum dedi.
Abi 8 aydır bu ülkede yaşıyorum. Bir kere bile bilet kontrolcüsüne denk gelmedim ya.
Ben geldiğimde
Feyza geldi. Ertesi gün ceza yedik. Al 50 euro.
evet
Gitti.
Evet ya.
hayırlı olsun. Neyse şey varmış.
Olaya bak ya.
Allah'tan 1'e indirebildik. Üçgen dedi ki 2 olsun 2 olsun. Sonra biz bayağı ısrar ettik. İşte ilk günümüz bilmem ne falan filan diye ilk otobüsümüzü unuttuk falan filan derken 1'e indirebildik şükür ya Rabbim ya. Neyse.
Kür ya o.
Atlattık. Kalp krizi geçirdik burada ya hepimiz.
Vallahi ölüyorduk. Çok kötüydü.
Evet. Neyse hallettik hadi. O zaman otobüsten de indiğimize göre zaten gezmeye başlayabiliriz. Şu an köprüden yürüyoruz. Şehir merkezine tekrar bir otobüs vakasını atlatamayız dedik. Evet şu anda şu şekilde yürüyoruz. Manzarayı göstereyim dedim giderken. Bu manzarayı göreceğiz diye o kadar ceza yedik. Oysa ki 45 sent ödeyip binebilirdik. Neyse yapacak bir şey yok. Evet şu anda Bratislava'nın City Center'ına geldik. Şu bina çok güzel duruyor. Arkasında da kilise gibi bir şey var ya da saat kulesi. Şöyle bir göstereyim yavaştan etrafı. Hava çok güzel. Çünkü Temmuz'un ortasındayız. Ben geçen geldiğimde kıştı. O yüzden çok daha güzel gezebileceğimizi düşünüyorum. Evet şu anda Old Town'lara doğru yürüyoruz. Gayet hoş sokaklar, binaları var. Burası yazın daha canlı. Yani her klasik her yer gibi burası daha canlı yazın. Şöyle gösterelim. Evet şu an merkezde bir tiyatro binası var. Güzel duruyor. Biz şu anda McDonald's'a gireceğiz kahve almaya. Hadi gidelim bari. Niye oraya? Çünkü en ucuz orası. Avrupa'dayken fakirseniz arkadaşlar biz böyle takılıyoruz. Size de bunu tavsiye ederiz. Burayı böyle serinlemek için bir şey yapmışlar. Serinlemek isteyen buradan böyle geçiyor. Hadi geç Buket.
Ben de geçeyim. Serin mi?
Çok da değil.
Yani çok da değil bence de. Hiç gelmiyor. Islak. Evet, su geliyor, tamam.
Evet, buraya gel.
Aa, bakayım.
Üzerine üzerine geliyor.
Aa evet, şu an serin. Evet, böyle bir makine yapmışlar.
Şu an daha iyi.
Neyse gidelim de dondurma alalım. <laughs> Şehir bayağı canlı şu an. McDonald's'tan dondurma ya da kahve alacağız. Soğuk varsa. Ama bayağı canlı bir şehir şu an. Hadi girelim. Dondurma, ice cream. 3 euro, 1,5 euro bu.
1,5 euro şu.
2,70. Şu gram büyük mü?
Bir şey diyeyim mi? 1,5 euroya başka dondurma da var.
Evet, burada fiyatlar daha pahalı. Dışarıda da aynı fiyatlara dondurma yiyebilirmişiz. O yüzden buradan almamaya karar verdik. Evet, buraya geldik. Buradan alacağız birer top. Güzel çeşitleri var. Ben bir tane mango alacağım. Bir de şu raspberry mi?
Hı hı.
Evet. Can I have one mango and one raspberry? Corn. Şu anda topu 1,5 Euro'dan dondurma aldık.
Nasıl olacak?
Ben iki tane aldım 3 Euro'ya. Arkadaşlarım birerleş top aldılar. O şekilde. Bir şey söyleyeyim mi? Mangosu efsane yalnız.
Aynen.
Slovakya'da şu yerde gördüğünüz heykel bayağı ünlü. Kanalizasyondan çıkan bir adamın heykeli. Öyle herkes bunu çekiyor. Şu bina da çok güzel bu arada. Bayağı beğendim. Evet, şu an Old Town ana meydanına geldik. Biz geçen sene geldiğimizde burası bomboştu. Onu hatırlıyorum. Hatta şu çeşmede para aramıştık. İçinde para var mı diye. Allah kahretsin. Şu an bayağı kalabalık. O yüzden çok canlı ve güzel duruyor. Şu an Bratislava'yı beğendim. O zaman da beğenmiştim de hani çok bir artısı varmış gibi gelmemişti. Şu an daha bir beğendim. Bu arada gerçekten her yerde şunlardan var serinlemek için. Garip bir şekilde. Bu arada bu meydanın ismi de Hlavné Námestie diye geçiyor. Gelirseniz uğrayın. Zaten Old Town'u burası. Şurada, şuranın içinde manyak bir insan kalabalığı var şu anda. Niye anlamadık. Bir oraya doğru giriyoruz. Japon günleri etkinlikleri varmış ya. O yüzden kalabalıkmış. Bizi çok ilgilendirmiyor şu anda. O yüzden gezmeye devam ediyoruz. Burası belediye sarayı gibi bir şeydi. Onun içi gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar buraya geldik şöyle bir göz atmaya, bakmaya. İnsanlar burada oturuyor. Hatta şu çok iyi hatırlıyorum. Diğer vlogda da şunda para var mı diye herkes etrafında şey olmuştu. Dolanmıştı.
Arkadaşlar bu arada Slovakya'da çeşmedeki sular gayet temiz ve içilebilir. Yani boşa su parası vermeyin. İçin bol bol. Atma lan. <laughs> Suyumuzu da doldurduğumuza göre şu anda Mavi Kilise'nin oraya gidiyoruz. Bratislava'da bayağı ünlü. Ağzıma saçım girdi. Bratislava'da bayağı ünlü. Ayrıca yanlış bilmiyorsam Avrupa'da ya da dünyadaki tek mavi kilise oymuş. Yani bu renkteki tek kilise olduğu için de bayağı ünlü Bratislava'da. Onun dışında hani iç mimari olarak falan çok büyük bir özelliği yok ama zaten mavi olması yeterli oluyor ünlü olması için. Neyse oraya gidiyoruz. Orayı hemen size göstereceğim. Bu arada Bratislava'da şu kırmızı tramvaylar bayağı ünlü. Kırmızı otobüsler de bayağı ünlü. Hep kırmızı renklerinde. Bayağı güzel duruyorlar. Evet, bu bebek mavisi olan kiliseye tekrar geldik. Açıksa içine gireceğiz. Geçenkine girememiştik ama aralıklı bir yer bulduğum için ben yine gösterdiğimi hatırlıyorum. Eğer açıksa bu sefer içinde göstereceğim. İçi de aynen bu şekilde bebek mavisi. Tatlış bir kilise. Maalesef gene kapalı arkadaşlar. Sanırım kullanılmıyor burası çünkü hep kapalı. Şu an Mavi Kilise'nin oradan çıktık. Bir markete uğradık. Sonra meydana geldik. Bu arada burada şu an bayağı yine rüzgar esiyor. Şu bebe denen, şöyle bebe yazan bir bisküvi. <laughs> Bir bisküvi. Bayağı ucuz ve Slovaklar tarafından kahvaltıda özellikle çok tüketiliyormuş. Bunun tabii büyük versiyonları da satılıyordu ama ben tadına bakmak için küçük olan versiyonundan aldım ve tadına bakacağım. Yani bildiğiniz bisküviye benziyor açıkçası ama yine de bir bakayım. Evet, şöyle bir bisküvi. Ben çileklisini aldım. Bunun bir sürü çeşidi var. Yani tadına bakabilirsiniz siz de. Bildiğiniz Rondo'nun çilekli bisküvisi. <laughs> Vallahi ona benziyor tadı. Artık süte mi banıp yiyorlar, nasıl yiyorlar bilmiyorum ama bildiğin rondo yani, çilekli rondo şu an bu. Şu an hala Old Town'un oradayız. Burada önceden yani şu an bir restorasyon var. Hani onun haricinde burası güzel kule tarzı bir şeydi. Yani güzel duruyordu ama şansımıza restorasyona denk gelmişiz. Onu göstermek istiyordum ama pek <laughs> göstermiş gibi olamadım. Turistik olarak son durağımız Slovakya Kalesi'nin oraya geldik. Kalenin manzarası zaten çok güzel. Önceki vlogumda da ben buraları hep göstermiştim. Kaleyi de bir göstereyim. Şöyle bembeyaz bir kale. Yani öyle çok bir şaşalı bir durumu yok.
Hatta saray mı burası ya? O tarz bir şey. Herkese tekrar selam. Böyle bir ışınlanma anı gibi bir şey oldu. Ama o an hava çok sıcaktı. Sonra biz eve geri döndük. Bir şeyler atıştırdık, yedik falan. Ondan sonra tekrar dışarı çıkalım dedik. Akşamki Old Town halini göstereceğim size. Biraz daha hani oturalım, dolanalım falan dedik. Şu an otobüs bekliyoruz tekrardan ve ben üstümü de değiştirdim. Şu an tekrar otobüs bekliyoruz. Bu sefer biletimizi aldık. Asla ceza olaylarına tekrar girmek istemiyoruz. Bu şekilde. O yüzden Old Town'da görüşürüz. Meydana geldik ve meydan şu an bayağı canlı. Özellikle akşam olduğu için sanırım. Ve çok cıvıl cıvıl güzel mekanlar var. Şöyle biraz etrafı size göstereyim ilerledikçe. Evet, şu an yine Old Town'un merkezindeyiz ve şu sabah gösterdiğim soğuk su gibi bir şey atan şey akşamı kapatıyorlar. Gerçekten sanırım o amaçla kullanılıyor. Şu an bu şekilde meydandayız. Az önce dolanırken ben bugün hiç kahve içmedim. Yani aşırı derecede kahve aşerdim ve en ucuz kahve alabileceğim yere gittim. Ice olarak alabileceğim tek yer McDonald's'ta açıkçası ucuza 2.70 euroydu. O da 50 TL gibi bir fiyat yapıyor. Ama bence gayet normal şu an bu boyda bir de özellikle. Çünkü <laughs> Türkiye'de de zaten özellikle Starbucks'a falan da zam geldikten sonra fiyatlar 40 TL olduğu için yani 50 TL şu an buraya ideal ki aslında TL'ye çarpmamam bile gerekiyor. Bu benim yanlışım biliyorum ama şu an henüz daha yeni geldiğim için bu benim elimde değil. Neyse, bunu da söyleyeyim dedim. Şu an biraz nehir kenarına doğru yürüyoruz. Akşam tur gibi bir şey yapıyoruz. Ben yine gördüğüm yerleri çekerim. Sonra da burada Bratislava vlogunu kapatacağım. Köprünün oraya geldik. Nehrin oradayız aynı zamanda. Tabii akşam olduğu için nehir gözükmüyor ama gayet hoş bir manzarası var. Evet. Bratislava'da böyle bir şehir arkadaşlar. Bir yere geldik, oturduk. Bu Slovakya'da ünlü bir içecek. Kofola. Alkolsüz bir içecek. Tadının kolaya benzediğini söylediler. Bayağı ünlüymüş ve Slovaklar çok fazla içiyormuş. Şu an 1,5 euroya bu bardağı aldık. Tadına bakacağız. Mustafa zaten daha önceden içmiş. Ama Buket ve ben ilk defa deneyeceğiz. Hadi Buket tadına bak, seni çekeyim.
Yani kola gibi.
Kola gibi mi?
Evet. Bir değişik hiçbir şey yok yani.
Bir saniye ben de bir bakayım.
Kola gibi değil mi?
Bir şey var ama onu çözemedim.
Evet, kola gibi ama
Bir değişiklik var ama ne olduğunu anlamadım.
sanki limon mu, nanemsi bir şey var sanki içinde.
Aroma var ama.
Yani bir aroması var ekstradan. Ama kötü değil.
Evet, kötü değil, içilir.
Aynen, içilir. Gelirseniz deneyebilirsiniz.
Yani defalarca kez içilir.
Kötü değil. Aynen, içilebilir yani. Evet arkadaşlar, biz artık kaldığımız yere geri dönüyoruz. O yüzden Bratislava vlogu bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.